Arkadaşlar merhaba. Şu anda biz talimhanede Köfteci Yusuf Usta'dayız. Sokak çocuklarına köfte yaptıracağız. Bir 10 tane yaptırdık. Bizim köprünün altında 10 kişi var. Bir tanesi de bizim kaza yapan arkadaşımıza özel yaptırıyoruz. Giderken de bir 2,5-3 litre ayran ya da kola alalım kanka. İnsanlar bizi eleştire dursun. Biz onlara en azından bir ışık olmaya, umut olmaya çalışıyoruz. Eleştiriyorlar. Saçma sapan yorum yapıyorlar. Kimse bizim yapmaya çalıştığımız yegane temeli görmüyor. Ama başaracağız. Onlar ne derse desin. Ben inanıyorum yani. Çünkü ne demişler? Doğru söyleyen dokuz köyden kovulur. Meyve veren ağaç taşlanır. Ne bileyim, iyilik yap pitbull. Onu <laughs>
Tabii. Bunlar boş laflar değil kanka bunlar.
Ama atlatacağız be kanka valla. Yorsa da, üzse de biz onlara gösteriş olsun diye yapmıyoruz bunu.
Aynen öyle.
Biz öldükten sonra en azından böyle hayırlı bir şekilde hani dünyada iz bırakıp onları topluma kazandırabilecek bir yapı çalışması içerisinde olmak istiyoruz. Bir felsefenin değişikliğe uğrayıp sokaktan milyonlarca sokak çocuğunun kurtulmasını istiyoruz. 15 yaşında kız uyuşturucu almak için vücudunu satıyorsa burada bir sıkıntı var demektir.
Aynen.
Sonuçta herkesin kızı var kanka. Yanlış anlama, benim kızım uyuşturucu içse ona uyuşturucu veren adamın kolunu keserim yani. Açık ve net yani. Ben yaparım bilirsin. Ama ne bileyim insanlar işte, anladın mı? Biz onların çocuklarını aslında kurtarmaya çalışıyoruz. Onlar farkında değil kanka.
Varacaklar farkına zamanla kardeşim.
Yani biz bu sokak çocuklarına aynı zamanda yardım etmeye çalışıyoruz. Hem de uyuşturucu adına bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Hem de gayrimeşrun bir veri tabanı var. Bu veri tabanını dağıtıp bir zemininde böyle bir gevşeklik oluşturmaya çalışıyoruz ki bundan sonraki süreçte gayrimeşru eğilimleri daha böyle üst sınırda olmasın.
Aynen.
Aileler bilinçlensin. Çok küçük yaşlarda çocuğuna doğru terbiyeyi versin. Ondan sonraki süreç daha reel bir şekilde toparlansın. Bu tabii yukarıyla da alakalı olan bir pozisyon. Siyasi bir bakış açısı da olması gerekiyor ki. Çünkü bugün mecliste toplanılıp birkaç yasa tasarısı çıkarılsa mesela daha farklı konu, daha farklı yerlere gelir. Ama nedensizce bizim insanlarımız yapmaya çalıştığımız kadim felsefeyi görmezden gelip bizi kendi ön yargılarıyla hani bir topa tuttuğu zaman, abi şimdi ben normal bir YouTuber değilim. Biz hani çocuklara hani tabii onları ötekileştirdiğim için söylemiyorum. Onlar da istediği gibi güzel şeyler yapıyorlar. Astrofizik dalında, çocuklar dalında ne bileyim bir bilim, bir siyasi, bir bakış açısı. Yani resim, sanat. Herkes kendi becerisine göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bizim de bu felsefeyi düzeltebilecek bir olgumuz var ki biz de insanlara bu sosyal medyayı kullanarak bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz.
En azından sokakta doneler var. Bu doneleri değerlendirelim, topluma kazandıralım, birer birey olsunlar, toplumun bir parçası olsunlar diye uğraşıyoruz. İnsanlar bu kadim felsefeyi görmeyip bizi şey yapıyorlar. Okey, hepsi değil ama belirli bir kısmı bu konuyla alakalı ön yargılı yaklaşıyor. Ama neden? Rahatsız oldukları konuyu tam algılayamadım. Barış diye bir tanesi yazmış oraya. Yorumlara. Diyor ki işte Aslan'ı niye ev almıyorsunuz? Bak.
Aslan çok hiper.
Sanki biz hoşlanıyoruz Aslan'ın sokakta kalmasından.
Aynen. Aslan çok hiperaktif bir köpek.
Bize diyorlar ki niye onlara yemek götürmüyorsunuz? Bize normal geldiği için kanka biz kaybediyoruz biliyor musun? Biz oraya her gittiğimizde kemikler, haşlanmış kemikler almıyor muyuz?
Yani.
Ben bu videoları, YouTube'a videoyu ben 5 aydır toplasan çekiyorum. Ama ben biliyorsun ki 5-6 senedir belgesel işiyle de uğraşıyorum. Sokak çocuklarıyla alakalı bir yapı çalışması. Ben bu köpeklere kemik verdiğimiz konular var ya, gidip esnafa sorsunlar, gelsinler Taksim'de bizi sorsunlar abi. Madem bu kadar merak ediyor, bu Kadir kimdir diye bir sorun ya.
Gelsinler misafirimiz olsunlar ya.
Ha anlamıyorlar ki işte. Gelin abi o zaman bir tanıyın bakalım.
Gezdirelim onları, misafir edelim.
Ha, iki tane kız kardeşimiz geldi kanka. Üniversite öğrencisi kardeşlerimiz geldi yanımıza. Burada Serkan'ın evine götürdük ayrı ayrı günlerde. Sonra Beşiktaş çarşıdan İlker abi geldi. Kendisi çıplak gözle gördü. Yani biz bunları gösterdikçe insanlar bu sefer planlı programlı hareket ettiğimizi düşünüyor.
Aynen. Yapmacık zannediyor.
La biz planlı programlı nasıl hareket edelim? Benim bugün mal varlığım 3000 TL'yi geçmez. Bunu sen de biliyorsun moruk.
Yani senaryo zannediyorlar.
Ya bir telefonum var. O kadar, başka neyim var benim Allah rızası için?
Bir canım var oğlum, başka ne?
Lan bir 70 TL'lik saatim var. Bir 140 liralık ayakkabım var. Bir elbiselerim var. Evde zaten olan şeyler ben öldükten sonra buraya kalır.
Yani.
Televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi. Başka ne var evde?
Sen öldükten sonra ben durmam evde zaten kanka.
Ama insanlar bunu anlamıyor kanka. Benim zoruma gidiyor.
Anlamazlar.
Abi vallahi zoruma gidiyor ya. İnsanlar kardeşim madem o kadar biliyorsunuz gelin sahaya davet ediyorum sizi. 48 saat sokakta kalın diyoruz.
Şimdi kanka beş parmağın beşi de bir değil.
Ama bak anlamıyorlar. Neden biliyor musun? O zaman biliyorsanız işi geleceksiniz sahada bize öğreteceksiniz. Gelin gösterin bizi.
Aynen.
Sokak çocuklarının arasına girin.
Biz
Onun cebinde bali poşeti mi gördün? Al. Kaç tane bugüne kadar var ya, inanmazsınız Muro Şahit 350 tane ekstazi hap çocukların elinden topladık. Bugün 350 adet ekstazi hap, yani bu belgeselleri çekmeye çalıştığımız dönemden bu zamana topladık üzerlerinden. Aldığımız bali poşetlerinin sayısı 300-400'den fazla. Bonsaileri saymıyorum bile.
Onlar alabilir mi acaba?
Bunlardan rahatsızlık duyup bizi eleştirenlere sesleniyorum. O sokak hayvanlarına yemek verin bir gün video çekin diyorsunuz ya, biz onu her gün yaptığımız için bize normal geliyor. Ama sizin için güzel kalbiniz, güzel hatırınız için çekeriz. Aslan konusunda da aslan bu açık alana alışmış. Aslanı kapalı alana sokamazsınız. Havlıyor sabahlara kadar hav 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 hav. O köpeği ben tanıyorum. Aslan doğa köpeği, yani o doğada yaşamasını seven.
Tabiat köpeği.
Ben cezaevine girdim biliyor musun? 3 sene tekif bitirdik. Aslan sürekli dışarıdaydı kanka.
Yani bu şimdi biz onu alıp dört duvarın içine hapsetsek bizim gecemiz gündüzümüz belli değil. Telefon geliyor, adamın yardıma ihtiyacı var. Gecenin 4'ünde kalktık mesela bugün. Biz sabah 4'ten beri ayaktayız. Şu anda saat öğlen 11. Şimdi biz sürekli koşturuyoruz. Yurt içi kargoya gideceğiz. Kırklareli'nden kardeşlerim kargo yollamış. Sokaktakilerine dağıtacağız. Bizim gecemiz gündüzümüz hiç belli değil. Saatimiz dakik değil. Ameliyat olmaya Ankara'ya gideceğim mesela. Safra kesemi aldıracağım. Bu konular da var. Şimdi 20 gün 25 gün yatalak olacağım muhtemelen. Bu konular var. Yani bizim aslanı alıp eve koymamız gibi bir olgu yok. Yaz geldiği zaman ben tıraşını kendi ellerimle ediyorum hastanın. Duşunu aldırıyorum, banyosunu yaptırıyorum, kene damlalarını damlatıyorum. Bunlar sorun değil. Ama insanlar gelip anlamak yerine 9 çarpı 1 7 yapar faktörleri gibi bizi eleştiriyorlar. 9 kere 1 7 yapmaz, 9 yapar. Ama kimse 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90 faktörlerini saymıyor. Hani sen 9 tane doğru yap, bir tane yanlış yap, herkes oraya takılıyor. Bu faktörler yanlış arkadaşlar.
Aynen.
Anlayın. Sizden rica ediyorum anlayın. Çünkü konular çok sıkıntılı. Kalbim dayanmıyor yani artık. O yorumlar geliyor. Kafaya takamamazlık olmaz. Hani ben görüyorum mesela ama cevap vermek zorundasın. İyi olanlar seni takdir ediyor, tebrik ediyor zaten. Okey, sorun sıkıntı yok. Ama olumsuz yorumları da onların anlamaları için cevap vermen gerekiyor. Troll yapanlara, işte bizi tiye alanlara hiç cevap vermiyorum. Engelliyorum. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Şimdi yemek senfonimiz başlasın. Anlayacaksınız ya, izleye izleye anlayacaksınız. Yani başka faktör yok, başka çıkar yol yok. Biz bu sokağın felsefesini değiştireceğiz. Belki bilinçlene bilinçlene, belki sosyal toplum olarak bir platform oluşturarak, sempozyum oluşturarak. Ama başaracağız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. O zaman yemek senfonimiz başlasın.